Kolon olduk. Çok büyük bir hedef ya. Nereye gidebiliriz? Buralar olmaz. Buralar olmaz. Geçemiyorum. Şurası olabilir mi? Şöyle dursak. Fark edebilirler mi? Deneyelim. Yalnız çok büyük hedefiz. Vurulduğumuz anda dönüşmemiz lazım. Şu an fark etmediler. Fark etmediler. Çok iyi fark etmedi. Of, yakınımıza ateş etti. Ateş etme, ateş etme bize. Bize ateş etme. Çok iyi, bize ateş etmedi. Hayır, ateş etme buraya. Ateş etme buraya. Dönüş. Dönüş. Kaç. Kaç, kaç, kaç. Kaç, kaç. Kaç, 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 kaç. Dışarıya çıkalım, dışarıya çıkalım. Şurada dur. Şurada dur. Çok feci halde bir <laughs> adrenalin yaşadık. Yani
You're the last remaining prop. Hang in there.
son kişi benim. Tek kişi benim. Ve ateş edebilirler. Peşin bırakmıyorlar. Ateş etme. Hayır ya.
No time for moping. We have more work to do.
Olamaz ya. Eliyle koymuş gibi buldu ya. Bunlar nasıl oynuyorlar anlamadım ki. Şu ilerideki kadın biz kolonken nasıl gelip bize direkt vuruyor mesela?